Sakin göllerin kusuyduk, salınarak suyun yanağında, yarılan ekmeğin busuyduk. Gözüm yaşarıyor, yüreğim yanıyor, olmasaydı sonumuz böyle. Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor, olmasaydı sonumuz böyle. Biri saksımızı çiğneyip gitti. Biri duvarları yıktı, camları kırdı. Fırtına gelip aramıza serildi. Biri milyon kere çoğaltıp hüzünleri, her şeyi kötüledi, bizi yaraladı. Biri şarabımızı döktü, soğanımızı çaldı. Biri hiç yoktan vurdu kafeste kuşumuzu. Ciğerim yanıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı, olmasaydı sonumuz böyle. Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Dağlarda çoban ateşiydik, dolanarak mavzer yatağına, Ceylanın pınara inişiydik. Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Birer yolcuyduk aynı ormanda kaybolmuş. Aynı çıtırtıyla ürperen birer serçe. Hep aynı yerde karşılaşırdık, tesadüf bu. Birer tomurcuktuk hayatın kollarında. Birer çiğ damlasıydık bahar sabahında, gül yaprağında. Dedim ya, hiç yoktan susturuldu şarkımız. Yüreğim kanıyor, yüreğim kanıyor. Bitmeseydi, bitmeseydi bizim öykümüz böyle. Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor.
Buralardan geçiyordum, seni gördüm, vay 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 vay. Artık aşktan kaçıyordum, geri döndüm, hay hay hay. Sordum kimdi bu güzellik, insan olamaz. Öldüm sanki, cennet böyle güzel olamaz. Yürüyorum sana doğru, görüyorsan bana doğru. Gel birazcık sola doğru, Seviyorsan bana doğru. Sevgilim sen, şarap sen, ben de testinim. Vay vay vay. Aşkın zehir olsa bile doldur içeyim. Sordum kimdi bu güzellik, insan olamaz. Öldüm sanki, cennet böyle güzel olamaz. Ha, ha, ha. Yürüyorum sana doğru, görüyorsan bana doğru. Gel birazcık sola doğru, seviyorsan bana doğru. Yürüyorum sana doğru, görüyorsan bana doğru. Gel birazcık sola doğru, seviyorsan bana doğru. Yürüyorum sana doğru, görüyorsan bana doğru. Gel birazcık sola doğru, seviyorsan bana doğru. Buralardan geçiyordum, seni gördüm, vay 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 vay. Artık aşktan kaçıyordum, geri döndüm, hay hay hay. Sordum kimdi bu güzellik?
Bayramiçli bir öğrencisi olacak. on bir yıl kaldığı Mısır'da. Hocam hakkını helal et. Ben artık Bayramiç'e dönüyorum dediğinde dur ya hemen nereye gidiyorsun bari bir adresini bırak deyip mektuplaşmışlardır. O mektuplarda bahsi geçen ev bu evdir. Arnavut taşı döşeli o dar sokağa girdiğimizde Eşref, babam namazlarını kıldırırken ben o taş köprüden dereye atlardım, yüzerdik. Ayrıca hem hocamdır hem babamdır. Ne biliyorsam kendisinden öğrendim dediği insanla ilk defa Kur'an-ı Kerim derslerine başladığı yerdir burası. Yani dört yıl, dört ay, dört günlük iken on bir yaşına kadar giden süreçte İstanbul öncesi hayatında önemli bir yere sahiptir diyoruz. Devamında sağdan itibaren gezeceğiz. Sosyokültürel ve ekonomik anlamda Bayramiç'e bir göz atacağız. Devamında merdivenden yukarı. Burası henüz şu anda düzenlenmekte. Oraya sonra gireriz değerli misafirler. Ha, okumak isterim derseniz genel bilgilerin de bulunduğu e, kronolojik bir tarih sırası var panellerde. Buyurun efendim.
Çok güzel olmuş burası.
Sağ olun. Sizlerin güzel yüreği.
Işık var mı?
Teşekkür ederiz.
Işık var mı içeride?
Açabilirsiniz.
Peki anlatır mısınız içeride aynı şekilde?
Devam edelim.
Oradan Öğrenmemiz gerekenleri daha iyi anlasak.
Şimdi değerli misafirler, görsel bapta biraz zayıf. Geçin hanımefendi, geçin, hiç çekinmeyin. Görsel anlamda ben zayıf buluyorum. Şöyle ki yani zayıflığımız da şu. Mehmet Akif Ersoy'a ait değildir eşyalar efendim. Baktığımızda Bayramiçlilerin bizlere getirdiği eskilerden oluşuyor. Biraz daha girin bence içeriye. Hatta şunu da biraz daha esnetelim şöyle. Yani bu eşyalar daha çok Taşköprü Camisi'nin abidelerinden çıkarılan halılarımız var. Bunlar gene, bunlar, bunlarda sıkıntı yok. Şükür iyi korunmuş on dokuzuncu yüzyıl eşyaları. Yelektir, entaridir, basma, giyim, kuşak.
Taşköprü, Taşköprü Camisi şu arkadaki cami.
Şurada.
Ha, bu şey babasının imam olduğu yer.
Taşköprü Camisi. Evet.
Onun cami, tamam.
doksan üç yaşında vefat etmiş, çok çile dolu bir hayata sahip. Değerli annemizin hayatına baktığımızda göreceğiz ki ilk eşini kaybetmesi, ilk eşi diyorum bakın burası önemli. İkinci kez evlenmiş Mehmet Tahir Hoca'yla. Şimdi şunu da diyelim, e, baktığımızda evladım beni hacca gönderir misin olmuş. En ciddi isteği, onun haricinde dünyalık hiçbir şeyle pek ilişkisi yok açıkçası annemizin, değerli Emine Şerif Hanım'ın. Bir de annemizin şöyle bir durum var. O Fatih Sarıgüzel'deki ev iki kez yangın görmüştür. Değerli misafirler, bakın bu önemli bir detay. Detay da değil, ana unsur bence. Müzecilikte büyük bir dezavantaj bu evin de göçmesi. Büyük sıkıntı. Zaten Mehmet Akif'in o bunaltıcı borçlarının temelinde yatan ana sıkıntı bu. Annecağızının evinin iki kez yanmış olması. Kendisi de konaklamıştır oralarda çünkü. Bir baş, yani şöyle hayatında başka tutunacak dalı yok. Zaten baktığımızda babasını değil mi on beş yaşında kaybediyor. Bayramiç'e bir daha geliş gidiş gözükmüyor. Ta ki bin dokuz yüz yirmilerde Biga milletvekilliği söz konusu olana kadar. Kömürlüktür ama baktığımızda kuruluk olarak da geçer. Ama bizler düşünüyoruz ki burası eskilerde böyle çalışma odası, inziva odası mı derler, hani böyle derin derin düşünüp çalışmalarını yürüttüğünü, hatta özel misafirlerini ağırlayıp yani mahrem konuların konuşulduğu, böyle özel konuların konuşulduğu bir oda. Bizler burayı küçücük bir Bayramiç yaptık. Ne var bunun içinde? Evin eski hali var. Kıyas açısından aşağıda yeni formu. Belediye hizmet binasının geçmişi çok önemlidir. Kız Meslek Lisesi olarak hizmetlerde en son ama baktığımızda o da Skepsis medeniyetinin temelinde taşlarını taşır. Baktığımızda hala dayanması önemli.
Taşköprü Camii.
Bu keza öyle. Yani burada ana harika şu, iki bin beş yüz yıllık taşlar. Bakın Truva dokuz katmanlı bir medeniyet değil mi? Altını kazdıkça daha birinci katman, ikinci katmana gider. Baktığımızda Truva'dan daha eski bir medeniyettir. Kadın bir hükümdara sahip Manya adında bu bölgede.
Manya diye de bir medeniyet yaşıyor.
Skepsis, evet. Yok hayır. Medeniyetin adı Skepsis de. Skepsis antik kenti diye geçer. Hükümdarı kadındır. Bu taşları ta oralardan öküzlerle, mandalarla, arabalarla kık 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 çekmiş ecdat.
Buraya cami yapmış. Burada bir tane dere var. Burada ta Kaz Dağı'nda kesilen tomruklar atılıp ta buradan böyle yüzdüre yüzdüre getirilip buradan da kıyılara kıyılara çekilmiş. Burası eski mandıra yeridir. Bu koca dere işte bir zamanlar Mehmet Akif'in de yüzdüğü o deredir. Şimdiki halini görüyorsunuz. Buraların sağını solunu şey yapacağız şimdi, derliyoruz, toparlıyoruz, düzenliyoruz. Üstündeki o cumartesi pazarının tentelerini aldık. Buraları ferahlattık. Konak otelde olduğu zaman güzel bir çevre peyzajıyla beraber oralara çok işlek, çok güzel yerler olacak.
Şu an, şu anda bile güzel yer.
O senin güzel yüreğin değerli e, abimiz diyeyim sana. Yani
Truva'dan daha mı eski diyorsunuz?
evet. Evet efendim, şöyle yani bu taş için dedim de on yedinci yüzyıldır bura, e, Hadimoğlu Konağı hala kondisyonu çok iyi. Orijinal bir yapıdır bu. Bunda bir problem yok. Baktığımızda yani yüzde sekseni diyeyim en azından, şöyle illaki zaman içinde kayıplar olmuştur, tahripler. Fakat baktığımızda çok güzel bir e, şu anda restorasyon geçiriyor. Depoya açılan e, gizli geçitleri var.
Onu kim yapıyor? Be- Belediye mi yapıyor? Turizm Bakanlığı mı?
Yok efendim. Kaymakamlığımız, kaymakamlığımız gittim ziyaret ettim.
Kaymakamlık yapıyor.
Çok güzel gidiyor inşallah. Bakalım onun da önümüzdeki Haziran'a doğru mu olur?
Evet, o da değişik bir görü- şey, güzel.
Eylül mü olur? Elması Bayramiç Beyazı adlı bir meyvesi de mevcut bu arada. Helvadan da bahsedelim. Helva evet, bizim o dönemde tarım açısından en çok bol susamın ekildiği yer olması sebebiyle bizler bunu en güzel şekilde değerlendirmişiz. Yani susamdan yapılacak iki mucize var. Bir simit, bir de helva, değil mi? Hayatımıza yok yani. Yani
Şeyler sadece eskiye nazaran anlatmak.
var yani. Ali Rıfat Bey'in beste kapakları var. Baytar Mektebi'ndeki fotoğrafıdır o. Mehmet Akif'in çok az bir fotoğrafı var. Bir şey değil ya. Problem değil, bilinçli insanlarız. Maksat arbede olmasın işleri. Halı gene Hadimoğlu Konağı, sandık Hadimoğlu Konağı. Hepsi, kapkacakların hepsi. Yani basit bir anlatımla burada babasıyla olan sahneye yer verildi. dört yıl, dört ay, dört günlük hikaye. İstiklal Marşımızın yazarı var ya, bizim Mehmet Tahir Hoca'nın oğlanmış diye. Şöyle şivesini de yapalım, bizim malum halk yörük şivesi. Bahsettiği harıl harıl konuşulduğu dönem. Ardından zaten Biga milletvekili baktığımızda Biga insanların içerisinde, yani kendi evlatları da var Biga'nın. Bunların arasından seçilmesi çok aslında güzel bir şey bizlere. Bir armağan gibi. Yani şöyle diyelim, Biga kadısı da çok önemli bir insan o dönemlerde. Biga'yı biliyorsunuz, yani Biga tarihin her döneminde önemli bir yerdir. Yani Osmanlı Müstahkim ve Sebilürreşad gazete Mehmet Akif'in yazmış olduğu, basmış olduğu gazete. Edebiyat dünyasına ilk bu kitapla giriş yapmış. Devletin dokuz yüz yetmiş üçte
Şimdi katiplik Yapıyor anlamadım.
Devamında Osmanlı döneminin pulları var. İnşallah ileride bu Çanakkale Savaşı'nın programımızı açarsak burası daha maneviyat dolu tabii. Daha güzel olacak. Benim kafamda
Tamamdır. Biz bir saattir niye uğraşıyorsunuz arkadaşlar? Işık var mı?
Ellemek istemedik.
Burada evet şunu da alayım. Burada da onun bir banlı yapısı var.
Burada bir tane ışık varmış.
Göz, şöyle ki gömleğindeki eskikler, ayakkabıdaki kırılmalara kadar. altmış üç yaşında vefat ettiğinde Edirne Kapı Şehitliği Mezarlığı'na defnedilmiştir. Edirne Kapı Şehitliği'ne Edirne Kapı Şehitliği Mezarlığı'na defnedilmiştir. Süleyman Nazif ile Babanzade Ahmet Naim'in tam ortalarında. Şimdi buradaki nüfus cüzdanı, buradaki belge orijinaldir. Şöyle ki şuradaki T C'si de o gerçeğini yansıtır efendim. E, Siroz'dan vefat etmiştir. Bunları da bildirelim, kafanızda canlansın ki nasıl bir hayat sürdü. Türkiye'ye Haziran ayında gelmiş. bin dokuz yüz otuz altının aralığında da vefat etmiştir.
Türkiye'ye Haziran ayında gelmiş öyle mi?
altı ayın sonunda Aralık ayında da dünyaya gözlerini yummuştur.
Mısır'dan geldiler dışarıdan Mısır.
Beyoğlu semtinde Mısır apartmanı var. On, o apartman ki on bir yıl boyunca ona orada dostluk, ahbaplık yapan Abbas Said Paşa ile Halim Said Paşalar bunlar. Onlar demişler bizim orada bir yerimiz var. Sen git öyle son kez bir memleketini, şey, yerini, yurdunu gör diye. İstanbul'u. Ee, değinmek gerekirse beş çocuk sahibi, üçü de kız, ikisi oğlan. Tahir Bey ile Emin Bey var. Selma Argon adında da bir torunu vardır.
Bunu benden duyunuz. Evet, ben ki Arnavut'um. Başka da bir şey diyemem. İşte perişan yurdum. Sahipsiz olan vatanın batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Baksana, kim boynu bükük ağlayan? Hakkın, hayatın sen. Ey Müslüman, kurtar o biçareyi Allah için. Ölüm uykularından uyan. Bunca yıldır uyudun, kanmadın. Çekmediğin de kalmadı ha, uslanmadın. Çiğnediler yurdunu baştan başa. Sen yine bir kere olsun kımıldanmadın. Ne sanatkarım, ne bir şair. Oku, sana hisli bir yürek lazımsa. Lakin onu yazdım. İki satır yazdımsa.
Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
İsminiz neydi? Hocam isminiz neydi isminiz?
Uğur Güven efendim.
Memnun oldum. Ağzınıza sağlık.
Fotoğraf çekinebilirsiniz, yanına geçebilirsiniz.
Biraz şöyle gelsene.
Üfledi mi?